Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. altıncı sınıf Türkçe dersi sekizinci tema sayfa iki yüz elli bir metnimiz SEVGİ KURTARACAK BİZİ. Aşağıdaki fotoğrafları inceleyelim ve bu fotoğrafların size hissettiği duyguları arkadaşlarınıza paylaşalım. Evet, burada hepsi arkadaşlar, hepsinde e, burada hayvana gösterilen sevgi, burada insanların birbirine karşı göstermiş olduğu sevgi, burada da bitkilere gösterilen sevgiden bahsedilmiş. Sevgi kavramına çağrıştırdığı kelimeleri yazalım. Sevgi deyince benim aklıma aile, arkadaş, kitap, çocuk ve mutluluk geliyor. Sizler de farklı kelimeler geliyorsa bunları değiştirebilirsiniz. Sevgi kavramını size çağrıştırdıklarından yararlanarak akrostiş çalışması yapalım. Yani ilk kelimesiyle yukarıdan aşağı doğru sevgi yazmamız gerekiyor. Sevgi dolsun her yere, esmesin nefret kedere, vefayla büyür dostluk, gönüller assın güllere, iyilik olsun her yerde şeklinde. Daha sonra buraya da sevgi kavramını bir sembol tasarlayarak çizebilirsiniz. Sayfa iki yüz elli iki, SEVGİ KURTARACAK BİZİ. Şiirimiz bir metin arkadaşlar. Kurtaracaksa sevgi kurtaracak bizi, ölümden olmasa da ölüm korkusundan, savaştan olmasa da savaş korkusundan, kıskançlıktan, kötülükten, boşluktan. Kurtaracaksa sevgi kurtaracak bizi. Var mı ondan başka güvencemiz? Sevenin bir düşmanı varsa, sevmeyenin bin. Erinç de mutluluk da seversen var, seversen her yağmur bereket. Seversen her mevsim bahar, gündüz de karanlıktır sevmeyenin. Hiç şöyle yaklaştınız mı insanlara? Sevgiyle, dostlukla, güzellikle. Sordunuz mu onlara dertlerini? Uzattınız mı ellerinizi ellerine? Siz de görmüşsünüzdür öyleyse nedenini cana yakın olduklarını. Unuturlar dertlerini, kırgınlıklarını. Azıcık sevecenlik görürlerse. Kurtaracaksa yine sevgi kurtaracak bizi, yeşeren tohumlar gibi saçılan ve herkese kucak kucak açılan, mutlu eden sevenleri. Var mı artık bir çınar yol söyle, bir çıkar yol söyleyin, sevmekten, sevilmekten başka. Bu uçsuz bucaksız koca boşlukta var mı ondan daha üstün bir güç, bir kurtuluş yolu, bir mutluluk, uzanan barışa ve dostluğa.
Sayfa iki yüz elli üç, özür diliyorum iki yüz elli iki. Okuduğunuz metinden hareketle aşağıdaki sözcük ve sözcük gruplarını örnekteki gibi anlamlarıyla eşleştirelim. Çıkar yol, güç durumlarda insanı başarıya ulaştıran, kurtaran davranış, çözüm yolu, çare. Erinç, hiçbir eksiği, üzüntüsü ve acısı olmama durumu, dirlik, rahat, huzur, cana yakın, sevimli, sevecen, acıyarak ve konuşarak sevme, koruyarak sevme, şefkat, müşfiklik, uçsuz bucaksız, sonu görülmeyecek kadar geniş olan. Şaire göre sevgi insanları nelerden kurtaracaktır? Savaş korkusundan, ölüm korkusundan, kötülükten, kıskançlıktan kurtaracaktır. İnsanların cana yakın oldukları nasıl anlaşılır? Kırgınlıklarını, dertlerini sevecenlikle unutmaları için yapılır. üç. Sevgi neden yeşeren tohumlara benzetilmiştir? Sevgi tohumlar gibi yeşerip etrafa yayıldığı için benzetilmiştir. Niçin sevmekten, sevilmekten başka çıkar yol yoktur? Barışa ve dostluğa giden başka bir güç olmadığı için sevmekten başka yol yoktur. beş. Sevmek, sevilmek insanları hangi mutlu sonuca ulaştıracaktır? Cevap: dostluğa, barışa, kurtul- kurtuluşa ulaştıracaktır. Okuduğunuz şiirin ana duygusunu aşağıdakilerden hangisi olduğunu belirleyerek yazalım. İnsan sevgisi. Aşağıdaki dizelerin şiirde ne anlama geldiklerini belirleyelim. Seversen her yağmur bereket, hayata severek bakmak hayattan zevk almayı ve sevmeyi sağlar. Gündüz de karanlıktır sevmeyenin, sevgi olmayan yerin tatsız renksiz olur. Sevenin bir düşmanı varsa sevmeyenin bin. Burada seven insanın çok dostu, sevmeyen insanın düşmanı çok olur. İnsanlara, doğaya, hayvanlara duyduğunuz sevgiyi nasıl gösterdiğinizi yazınız. İnsanlara, doğaya, hayvanlara duyduğum sevgiyi, sevgiyi onları koruyarak, gülümseyerek, ihtiyaçlarını karşılamalarında yardım ederek, kibar ve nazik olarak gösteririm. Sayfa iki yüz elli üç. Aşağıdaki verilen şiirlerin temaları sevgidir. Buna dikkat ederek şiirlerinizi noktalı yerlere tamamlayalım. Ben her işin başı sevgidir. Dünya güzel, yaşamak iyi diyorum. Daha evvel sabah ezanından siz uykudayken uyanırım. Toprakta bir buğu bir duman. Evet, buradaki bölümümüz arkadaşlar. Öpüyorum toprağı ıslak alnından olabilir. Ben Her işin başı sevgidir. Dünya güzel, yaşamak iyi diyorum. Daha evvel sabah ezanından siz uykudayken uyanırım. Toprakta bir buğu bir duman, öpüyorum toprağı ıslak alnından şeklinde doldurduk. Gökyüzüne her baktığımda insanlar olsun aklımda kızım. Hem kara bulutları sev, hem mavi bulutları. Bulutları severken kızım, tüm insanları sev kızım. Siz de farklı şekilde tamamlayabilirsiniz. Konuşalım, araştıralım. Öğretmenin tartışma kuralıyla ilgili yapacağı açıklama dikkatle dinleyelim, anlayalım arkadaşlar. Sayfa iki yüz elli dört. Aşağıdaki şiirde yer alan noktalı yerleri şiirin bağlamına hareketle yazalım. Sevdiklerim, okula gidişimi severim, uçuç böceği elimde gezmesini, karabiberlerin yüzüme değmesini, annemin bakışını severim, meyve ağaçlarının çiçek açmasını, tavşanın korkup yuvasına kaçmasını, arkadaşımın gülüşünü severim, bahar rüzgarının başımı okşamasını, tırtılların dut yaprağını yemesini, babamın evde oluşunu severim, çam ağaçlarının kışında yapraklı kalmasını, kartalların çok yüksek yerlere yuva yapmasını. Sayfa iki yüz elli beş. Sevgiye yönelik aşağıdaki ifadelerin istediklerinizi kullanarak bilgilendirici bir metin yazalım. Sevgi, canlıların temel ihtiyaçlarından biridir. Çünkü sevgi insana kendisini önemli, değerli, özel hissettirir ve hayata daha pozitif, mutlu, sabırlı, anlayışlı olmayı sağlar. Sevgi doğal bir duyguyken hissedildiği yer kişiden kişiye değişebilir. Örneğin kimisi hayvanları severken, kimisi bitkileri, kimisi gökyüzünü, kimisi kitapları, kimisi yalnızlığı sever. Bu nedenle sevgi her zaman önemli ve değerli bir yere sahiptir. Boşlukları dolduralım. Ağaçlara en çok neyi seviyorsunuz diye sorarsanız bilin ki insanları diye yanıt vereceklerdir. Çünkü ağaçları yetiştiren insan onlardır. Ağaçlar sorarsa insanlara, peki siz en çok neyi seviyorsunuz? İnsanlar bu soruya ağaçlar diyeceklerdir. Çünkü insanların barınma, ısınma ve benzeri ihtiyaçlarını giderir.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.